Bir ağzından çıkar.
Tamamdır. Oldu mu?
Oldu.
Şey, daha yayın gitmedi ilk bu.
Ben de bakıyorum benim ikinci PC'den sayfayı yeniliyor.
Ha düştü. Hemen ben bir iki yere kopyalayayım. Benim sesim bok gibi geliyor bu arada yayına. İki URL'sini kopyala. Bir ol izin vermedi o zaman.
İki kişi geldi. Bakayım benim ses geliyor mu? Kanka müziğin ses gelmiyor değil mi?
Yok boşver.
Dur bir dakika. Şöyle.
Bakayım bir. Geliyor.
Tamam. Çok mu geliyor az mı geliyor?
Biraz fazla geliyor.
Tamam.
Azıcık azalt.
Şöyle iyi mi?
Ha böyle iyi.
Tamam.
Aynen. Tamamdır. İyi bu şekilde.
Şimdi kişi yayını 3 kişi izliyor. Birkaç kişi daha gelsin başlatacağım yayını. Daha doğrusu yani hikayeyi başlatacağım.
Hayatta kalma açıyorsun değil mi?
Aynen. Hayatta kalmadı açayım ben direkt.
Hard Survivor. Hard Survivor en iyisi. Survivor diyorum ben. Survival en iyisi.
Davet attım.
Geliyorum. Yine. Elim alışmış direkt devam ete basıyorum ya.
Bende de aynı.
Aga direkt o zaman şey yapalım. Katana mağarasına yakın duvar.
Aga ben direkt animasyonu geçerim de şimdi oyunu bilmeyenler vardır, o yüzden geçmiyorum ve benim mouse işareti ekranda kaldı.
Duvardan koştura koştura katanaya
Onu bir ESC yapıp şey yapacağım.
nasıl
Kalite iyi mi?
bakayım da.
Yayın kasıyor mu?
720p 60 FPS yapayım ikinci monitörümden. Daha doğrusu ikinci PC'mden.
Bakayım ben. Ha 1080p dur. Ben şunu 144p'ye alayım da artık bir şey olmaz.
Evet. The Forest'ın klasik.
Sallanıyor.
Evet. Let's go abi. Gençler, yayında kimler var? Chat'e yazsınlar. Evet. Çocuğumuz gidiyor ve arkadaki müzik de şu an tam uydu.
Aa çocuğu görüyorum ben.
Arkadaki müzik de tam uydu kanka.
Sen yerdesin, ben koltukta.
Sen takıl koltukta, ben yerde sürünürüm. Şimdi abicim. Biz yalnız kanka çok sıkıntı bir yere düştük gibi de ne? Ben hemen şuradan şunları bir toplayayım.
Animasyonda bir geçse. Aga buranın neresi hatırlıyor musun?
Bakayım bir.
Bura bizim ilk başta uçuyor. İlk oynadığımızda uçtuğu yer.
Aga yalnız fena da bir yere düşmemişiz de burada valizler yok. Ha varmış, tamam. Hemen şuradan 2-3 stick toplamamız lazım.
Valizlerin dur ben hostes'in kıyafetini alıyorum direkt.
Hızlı bir başlangıç yapalım kanka. Bu yayın.
Aynen. Gel aga hostes'in kıyafetini alalım.
Aga benim bu arada şu mouse ekranda kaldı.
Derisini yüzüyorum ben hostes. Ah yok alalım.
Ha gitti. Tamam.
Hostes'in derisini alıyoruz. Çok.
Yani böyle manyağız abi. Sen kafayı sıyırmışsın.
Valizler yok oğlum burada.
Aga valizler yok harbiden yani. Böyle bir başlangıç olamaz.
Şurada bir açıklık var, ben o tarafa.
Ben de gidiyorum. Kaç FPS? 70 ile 80 arası gidiyorum ultra'da da.
Aa buranın ilerisi modern balta.
Tamam aha, girdim ben buraya.
Direkt modern baltaya girelim mi?
Ha bir bakalım, bir şu valizi bir alalım şuradan.
Speedrun yap.
Speedrun yapıyormuş gibi takılıyoruz zaten. Tabi oyunu içinden geçmişiz. De
Oğlum, normal speedruncılar direkt şeye koşar. Şeye kadın mağarasına koşar.
daha biz speedrun yapmıyoruz. Sadece hızlı gelişmeye şu an odaklanıyoruz.
Aga ben stickleri fulluyorum, direkt katana mağarasını bulamam.
Kanka biz bir direkt şu tarafa doğru bir ilerleyelim.
Başlangıçta mutant zırhı çok iyi olur.
Hayatta kalmadayız yalnız. Düşmanlar çok daha zorlu olacak.
Tamam benim stickler full.
Kanka sen paylaştın mı?
Steve abi.
İki sunucuda da.
Aynen aynen.
İki sunucudan birinde mi?
Birinde paylaştım ya. Gürol'cum verme.
Niye oğlum?
Bilmiyorum vallahi ben online'dan boş ver. Bunlar ne? Bunlar mavi.
Kanka yatı buldum.
Oo çok iyi.
Tamam. Buradan biz zaten her yeri biliyoruz kanka. Geçen burada bitirmiştik oyunu.
Aynen. Biz direkt yine buraya mı yapsak ya? Biz yine evi buraya mı yapsak?
Yok yok. Bu sefer Allah. Bu sefer başka bir yere yapalım kanka. Ben hemen yata gidiyorum.
Aga katana alalım. Aynen çikolataları bir toplayalım oradan.
Aynen. Parayı, içkileri bir de tüpleri.
Lan burayı boş görünce çok değişik oldum.
Harbi abi ya.
Bizim burada normal şap. Dinamit aldığımız gibi direkt şu.
Hani dinamiti aldığımız gibi direkt ağacı da patlatalım.
Aga yalnız bura konumsal olarak çok.
Aynen. O açıdan bayağı iyi.
Direkt ben halatlara gittim.
Tamam ben şuradan çikolataları falan tüplerin hepsini alıyorum. Şuradan bir oyunu kaydedeyim.
Ben de aynı. Tamam kaybettim.
Şimdi abicim.
Kitabı nereden aldın sen?
Ben de gene bu arada şey ortada mouse işareti kaldı. Durmadan bir çık yapıyorum ekrana.
Ha buradaymış o kitap. Ha bunu okuruz ya.
Tamam aldım ben halatları.
Bir tane daha halat var galiba. Ben niye bulamadım?
Ben de bulamadım üçüncü halatı. Neyse.
Ben 3 tane buldum. Gel biri şurada.
Tamam boş ver gel. Ben oraya geri dönemem.
Okey. Zaten 2 halat da yeter.
Aynen.
Lan, takım elbisemiz yok ya. Ben hostes kıyafetleriyle gezeceğim zaten.
Aa kaplumbağa. <laughs> Kaplumbağanın içinden geçeceğim dur.
Yine bütün fantezilere döndüm.
Şok. Ha yayında nasıl öldürdüğüme bakman lazım yalnız.
Bakayım. Oğlum yayına kimse bir şey yazmamış. Ben nokta atayım da var. İyi öldürmüşsün aga.
Valla 3 kişi izliyor kanka.
3 kişi izliyor.
De chat'e kimse bir şey yazmıyor. Hayır ben bu mouse işaretini.
Direkt çukura mı insek lan?
Oğlum aslında direkt spear ben spear'ı fullledim aga, direkt öyle manyaklık yaparız ben.
Bizim mağara burada, gel. 4 kişi geldi yayına. Sağ şarkı çok. Şarkıyı sesini indireyim mi? Az bu arada kanka.
Bura modern balta değil mi?
Bura kanka modern balta aynen.
Aga buranın altında örümcek yok.
Kanka altımda yamyamlar var. Hayatta kanka hayatta kalmadayız valla.
Ne yapacağız?
Hiç bunlar taşak geçmeye gelmez.
Aşağıda şey var, örümcek var.
Aynen duydum.
İnmeyelim hacı ya, gel gel. Şu an inemeyiz buraya.
Kanka bir şekilde ineriz lan. Benim stamina doluyor.
Benim de staminam dolması lazım vallahi.
Benimki de doldu. Allah ne verirse indim. Direkt yanına iniyorsun örümceğin.
Benimki daha dolmadı.
Kaçtım. Örümcek geliyor.
Dur bekle aga, benim dolmasını bekle. Bebekler sana atlıyor.
Ben indim bile.
Aga ben de iniyorum o zaman, seni yalnız. Lan direkt örümcek bana vurdu ama.
<laughs> Şansına. Aga ben şuradan bana ışık lazım. Bir bok gözükmüyor.
Aga feci sıçtık. Direkt niye örümceğin yanına girdik?
Sen bu arada nasıl öldün?
Aga örümcek direkt bana bir vurdu zaten, tek yedim. Zırh falan da yok ki.
Oğlum şu etraftaki bebekler sıkıntı ya.
Örümcek sıkıntı değil değil mi?
Ben örümceği alırım diyeceğim.
Spear'ın falan var mı?
Spear gitti. Hemen bir tane daha yaptım. Anan. Aga bunu almak var ya.
Aga biz çok yanlış bir şey yaptık. Direkt örümceğin <laughs> yanından indik var ya. Buraya inmeden önce galiba bizim
İndi sayılır. Sen de kaçta? Tamam öldürdüm örümceği.
ben de gözlere yeni başladı.
Anan. Dur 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 dur. Her yerde bebekler var. Onları da aldım. Ne yazmış?
Ben şunun zırhını bir alayım. Nerede lan bu? Ha burada.
Kanka burada bu. Ben indirdim bunu.
Hacı direkt mutant zırhıyla başladık. Çok.
Aynen bayağı iyi başladık. Çaktırma ben gene içinden geçtim benim spear taktiğini.
Benim balta nerede?
Yok ya Gürol ama sen kafana takma. Biz zaten öyle geri zekalılarız ki çukura 5 mutant zırhıyla girip 2 mutant zırhıyla çıktı bütün çukuru temizleyip.
Senin spear.
Senin spear buradaymış.
Tamam sen onu al, ben yaptım bir tane daha.
Benim var spear. Şu anakartı alayım. O taraftan mı gidiyorsun?
Yok buradan loot var diye hatırlıyorum ben.
Bura modern balta değil mi? Aynen.
Aynen.
Aga buranın çıkışı yalnız köye. O çok sık.
Yok yok buradan modern baltaya gidiyoruz. Tamam biraz şey değil. Buradan da düşman çıkacak, gel hemen.
Geldim.
Genç tüccar az.
Tamam.
Reklam yapayım mı ne? Nasıl kanka?
Şimdi de
Gürol diyor.
ha, Euro sunucuya paylaşacak galiba.
Öyleyse tabi. İyi olur kanka. Çünkü benim yayınlara az kişi geliyor. Ben bir ara saldım YouTube'u.
Ulan çocuk 4K video atıyor lan.
Kanka burada düşmanlar var.
Selamünaleyküm beyler.
Buraya gel hemen.
Zamanında
Modern baltaya gel. Benim yanıma gel hemen.
soda bastım geldim.
Yanıma gel. Tamam.
Geldim.
Mal bu.
Aşağı düştü.
<laughs> Aşağı düştü bir de bilmiyorum aşağıda da galiba battle atacağız biz bu malla.
Öldü mü o? Atarız ya. İki kişi bir tane şey mi alamayacağız? Oğlum direkt mutant zırhı çok iyi oldu yalnız.
Aynen de bu oç benim aşağıdaysa mutant sırrımı indirir. Aşağıda kanka.
Geldim ben.
Aşağıda mı ki?
Şurada. Aşağıda aşağıda şu taraftaydı gördüm.
Yok kanka. Ananı sik.
Burada.
<laughs> Oğlum buraya kadar hayatta kalmış harbi. Benim stamina bitti, soda bastım.
Ananı sikeyim.
Tamam kanka bende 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 bende. Sal. Oğlum çocuğu adamı kutunun içine soktum ben.
Ben de kutunun buradan destek veriyorum.
<laughs> Nasıl bir öldürme şeklidir ya.
Ben direkt modern baltayı alıyorum. Modern balta nerede lan? Şurada bir yerdeydi. Modern balta nerede?
Alırım bir bot.
Almışım ben bu baltayı. Ben modern baltayı almışım bile. Modern bat. Aynen bat. Çok
Reis moderatör verdim de sen senin kanalda bana vermedin ya, ben ona üzülüyorum.
dinamitleri fulle kanki.
Ha dinamitler full zaten.
Aha devre kablosu.
Kanka müziğin ses geliyor mu?
Mis. Aa bu ne? Ha, boya fırçası. Ben direkt boyuyorum kendimi.
Kanka müziğin ses geliyor mu?
Bakayım da. Geliyor geliyor.
Tamam. Vereceğim. Eyvallah kanka.
Bir tane daha bir şey buldum. Bu ne?
Tamam.
İnsan vücudu.
Ben buradan ışığı yakayım hemen.
Aga. Bir saniye ben şu modern baltayı alıp şu valizi. Ne var bunun içinde? Kıyafet.
Gibi. Yok oğlum bok gibi ya.
Hangi kıyafet bu?
Neyse siktir et gel. Yukarıdaki yamyamı da indirmemiz lazım şimdi.
Aga hostes kıyafetinden iyidir ama.
Aynen o onun. Bugün 8.30'da ben de The Forest yayını açacağım. Gel vereceğim mod. Tamam kanka.
Bir de buradan katana'ya atmamız yok mu?
Buradan Katana'ya zaten gideriz kanka ya. Benim zaten kafamda ben oynuyor oynaya map'in çizmişim amına koyayım.
Aga ben de aynı. Ben karlı bölgeyi tam bilmiyorum ama.
Ben karlı bölgeyi de biliyorum kanka. Ben zamanında PS4'te bu oyuna 300 saat falan gömdüğüm için oyunu bitirip bitirip tekrar başlıyorum özürlü gibi. Çaktırma, şu anda aynısını yapıyoruz.
Kaç kere bitirdik biz? 2 mi?
Yani herhalde. Abi ya 5 izleyici vardı ama gene 3'e düştü be.
Aa selamünaleyküm. Aga be.
Tamam neyse.
Ananı sikeyim.
En azından uzun zaman sonra gene 5 izleyiciyi gördüm ya.
Aga dur, bu benim zırhı götürecek.
Tamam oğlum, modern baltayla ben bunu alırım.
Bunu yakalım mı?
Kumaşımız yok çok.
Aynen doğru. 9 kumaşım var ben.
Benim de 10 tane var, değmez.
Onları da zırhı harcamak. Aa, olmaz. Oo, buradan köy.
Bence biz kemik zırh işinden bayağı bir süre uzak durak.
Aynen.
Böyle kumaşımız bir bayağı bir olsun.
Of, katananın oradan da bir de Rus
Ben Emir'e de söyle Gülsüm dün The Forest yayını açtım, 4 kişi izledi.
adam var. Adam var.
GTA 5'te pavyona gittik.
Zırhımı götürdü. Adam var.
Tamam dur kanka, ben de sen geri git kanka, ben de.
Oğlum zırhımı götürdü bu benim. İçimden geçti o benim zırhımı götürdü.
Tamam indi indi indi. Oğlum bu ölmüyor yalnız. Hı.
Olur ya.
Hero yazıyor ki The Forest yayını açtım, 4 kişi izledi.
Dur ben hastalığımı yap.
GTA 5'te pavyona gittim, 13 kişi izledi.
Doğru oğlum. Oğlum The Forest'tan korkuyor ki millet. Ben hastalığımı yapıyorum kanka.
Kanka neymiş? Türk milleti çok edepli.
Baya.
<laughs> Baya.
Dur ben Osmanlı tokadını aldım.
Aha ben de Osmanlı bacağını alayım. Bacak ver bana.
Osmanlı tokadını çekeyim. Aga ya burada kayıyor değil.
Ha.
Sen gözlüklü bir tane abisin.
Dur bir kanka, bir dakika bekle bir. Hı, ne bakıyorsun ya? Çaldım kayı tokadını.
Benim mi?
Kayı tokadını, kayı değil Osmanlı tokadını çaldım. Kayı tokadı ne amın?
Ben de bir tane daha. <laughs>
<laughs> Kayı tokadı. Nereye gidiyoruz biz amın? Böyle bir giriş var mıydı?
Oğlum eski seviyeler eski seviye.
Oğlum bu yanlış tarafa gidiyoruz yalnız biz. Bura başka mağara.
Harbi mi? Oradan şeye gidiyoruz.
Buradan başka mağaraya gidiyoruz biz.
Buradan şeye geçiyoruz. Dalış ekipmanı ve tırmanma baltasına.
Şuraya gel. Buradan biz daha mağarayı köye möye daha lootlamadık.
Orada köyde ne yapacağız?
Köyü lootlayacağız, ne yapacağız ama?
Eskiden The Forest oynayanlar bilir. Eskiden modern balta bir ağaca saplıyor, mağaralarda değildi. Vallahi kanka ben o kadar eski. The Forest'ı çok eskiden bilirdim ama oynamadığım için bilmiyorum vallahi.
Ben şurada bir yıkandım 2 dakika.
Benim tabi o zamanlar PS4'üm de şeyim de yok. PC'imde ben böyle YouTuber'lardan izliyordum işte şeyi. Şimdi amına koy.
Haritayı da aldım. Aa burada şey vardı. Pusula vardı galiba.
Ben buradan bütün şeyi alıyorum. Çaktırma, modern baltanın harbiden mağarada olması dünyanın en saçma şeyi. Normal böyle bir yerde modern bir baltanın kanka her yerde bulunması lazım bence.
Doğru. Oo gel gel burada kumaşlar var.
Ben çoktan çıktım bile çaktırma. 4 kişi olduk gene yayında.
Ha. Akşam mı?
Yok yok, akşam oluyor. Ananı sikeyim, direkt adam var.
Ha, bağırıyorlar. Geliyorum. Staminam yok bu arada.
Çıktığını söyle.
O ses neydi amına koyayım? Çıkın sesi gel. Çıktım.
Amına kodum. Ananı sikeyim, benim de zırhım indi. Kanka çok kötü durumumuz. Kanka şuraya bir ateş yak. Ateş yak hemen. Etrafımızı görmemiz lazım. Buraya değil, buraya değil, buraya değil. Gel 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 gel, buraya aç, buraya yak. Yak oraya hemen. Ha ben bizim gene öbür sefer gibi yaptığımız B planını yapıyorum hemen.
Odun nasıl keseceğiz?
Kanka keseriz ya. Hayam. Ya oğlum ne oluyor? Lan amına koy. 50 tane duvar koyuyorum. İptal olmuyor. Tamam 5 tane odun kesmemiz lazım. Gel kanka.
Koruyayım mı?
İyi olur.
<laughs> Yok koruma ben keserim.
Babayı keser. Soruyor bir de koruyayım mı diye. Zaten bu nasıl bir yayın amına koyayım. Her yerden bir şey çıkıyor.
Ben de şunu kes.
Arkamda bir şey var. Kırdım ağacın birini.
Kontrol ediyorum.
Öbür ağacı da kırdım.
Arkan sağlam şu an.
Bu ağacı da kırıyorum. 3 ağacı da indirelim, ne olur ne olmaz. Kanka koş. 2 odun al koş.
Anan
2 odun al koş. Gir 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 gir.
geldi.
Kapa kapıyı. Tamam. Tamam. Ananı sikim, ateşe girdim.
Yapı kırmaları açık mı?
Bakıyorum. Hemen bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Yok, kapalı kapalı kapalı. Ben ölüyorum bu arada.
Öne bak.
Ateşte.
Elman kaldırır.
Ben bir şuradan cam basıyorum hemen.
Manyak.
Kapının önünde şu an 20 kişi pusmuş durumdalar.
Burada ben çok acık. Aynen.
Ne yapacağız?
Dur, sincapın etini aldım.
<laughs> Olay sincaba bağlıyor ya burada.
İki tane et koyuyorum.
Kanka ben ne yapacağımı biliyorum.
Takılak şu an ama burada. Yapacak bir şey yok. He biz kahve içmeye geldik.
Kanka busla beni. Eğil. Hay Allah. Neyse siktir et, dur bir çekil. Çekil.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Odun verin mi? Odun verin mi? <laughs> O geldi ya.
<laughs> Odun vereyim mi?
Ben bir tane yemek yedim acı.
Kanka gene 3 kişiye düştük.
Gel gel sen de şunu ye. Sen
Ah be, gene 3 kişiye düştük ya.
de şunu ye şunu. Odun verin mi? Ne gülüyorsun göt?
Kanka ben odun alıp getireyim. Ben de odun alıp getireyim diye geziyorum.
Odun <laughs> Çıkıyorum ne yapıyorsun? Vereyim mi?
Odun vereyim mi?
He aynen. Garibim zaten şey arıyor. Hi hi yapıyor.
Koy şuna kanka. Taş koy. Taş mı bitti?
Evet.
Şimdi kanka bak şurada 2 tane taş var, görüyor musun?
Aha.
Sen onları alacağım, ben de odunları getireceğim. Plan bu. Allah ne verirse açıp koşuyorum ya ben.
Tamam.
Ne yapıyorsun reis? <laughs> Ben de ne yapıyorsun reis?
Odun verin mi?
<laughs> Odunları da almış getiriyor. <laughs> Odunları da almış getiriyor. Stamina bitti.
Ne yapıyorsun?
Stamina bitti.
Odun verin mi? Odun verin mi?
Ben burada odun arıyorum hala. <laughs>
Odun verin mi? Ne yapıyorsun?
Kaç odun lazım?
Bakayım bir. 4 tane var, 7 tane lazım. 3 tane lazım.
Tamam ben bir ağaç daha kırıyorum. Çocuğa taş al diyorum, bir bakıyorum odunlar almış geliyor.
Ben de geliyorum. Odun verin mi? Taşı da aldım ama.
<laughs>
Taşları alayım hatta şuradan.
Senin o geliş yayındaki mükemmel diye.
Odun verin mi?
Koydum. Gel koy şunu, kapatacağım kapıyı.
Geldi bacının biri şeyin önünde.
<laughs> Kapının
Yandım ama neyse siktir et. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapatamıyorum. Ne yapıyorsun?
Lan ölüyorum.
Ölüyorum ben. Öldüm ben.
Ben burada malın biriyle vs atıyorum.
Ölmedim. Ha ne yapacağız şimdi biz? Götümüzü ateşe mi vereceğiz?
Bak bak ne yapacağım ben şimdi.
Biz burada nasıl yatacağız bu arada?
Bu adam niye hit yemiyor?
Ateş var burada. Biz ateşin ne yapacağız biz? Ateşin üstüne mi yatacağız?
Evet.
Ya ben bir kaydedeyim bu oyunu. Burada kaydetmek pek doğru olmadı ama neyse.
<laughs> Ben de kaydı.
Nasıl yap?
Biz burada kalırız. Yat bir sen ya. Siktir et, bir şey olmaz bir şey. Ananı gece bize baskın atacaklar.
Evet.
Atmadılar. Tabi buraya nasıl gireceklerse.
Verim mi? Orada mı? Yok kimse yok hacı. Bulmuş. Buranın rengini bir şey yapalım. Yapalım.
Buraya adamların köyüne çöktük zaten ama. Baksana güzel durmuyor mu ama?
Odun vereyim.
Baksana.
Aynen. Olsun odun. Nasıl bir öldürme?
Olur o kadar ya. Olur o kadar. Arada bir komşu komşunun şeyine muhtaçtır. Başına. Başına. <laughs> Başına muhtaçtır başına.
Baş fuller
Senin komşu da senin PC'ye muhtaç. Yayına gelip bana ana bacı giriyormuş.
<laughs>
<laughs> Sen kime neye muhtaç diyorsun lan?
Yapar.
Ama eke fakiri. Ya yayında küfür edersen banlanır mıyım? Babayı banlanırım. Ben banlanayım, kendimi ters yatırıp düz domaltıp seveceğim. Bir şey yapmayacağım.
Aha ben bunları giydim. Bunlar güzel kıyafetmiş.
Babayı güzel. Benim kıyafetler nasıl? Bok gibi.
Çok gibi.
Ya şimdi nasıl kıyafetler?
Ha şimdi daha güzel.
Hala ama hala bok gibi değil mi?
Harry Potter'a evet. Ama Harry Potter.
Sen de o zaman bok gibisin. Aynı kıyafetleri giydik şu an.
Sen Harry Potter.
<laughs> Manyak ya. Ya güzel.
Gel gel şu anakart.
Köy lootladık, ne bok yiyeceğiz?
Maçları top. Gel şunlar. Şöyle.
Yayına tanıdığın DC'lere şey at.
Aa, uzak.